Arkadaşlar merhaba. Annemin kanalından paylaşıyorum. Ee, bugün model F seksen monitör tutucusundan aldım. Gördüğünüz üzere ekranım böyle. Ayakları yer tutuyor, tozlanıyor diye böyle bir tutucu alayım dedim. Şimdi bu tutucunun içinden neler çıkıyor onları görelim. Tek elle çekmesi zor oluyormuş. Şimdi bakıyoruz. Nem alıcımız var. Instruction dediğimiz kurulum talimatları olan bir kitap. Ana gövdesi, içinden vidaları, her şey çıkıyor. Alyans anahtarı da çıkıyor. Masayı sabitleme anahtarı. Şimdi bunların poşetlerini sökeceğim ama şimdi şöyle göstereyim. Öbür masayı sabitleme aparatı. Bu yine masayı sabitleme aparatının bir parçası. Şimdi burada durduruyorum. Kutunun altından bir de şöyle gene bir dirsek parçamız çıktı. Monitör tutturmak için. Evet, şimdi içinden çıkan parçaları ben tek tek çıkardım. Şu bizim monitörümüzün tutacağı ana parça. Şunlar masaya sabitleme aparatlarımız. Bu da o masayı sabitleme aparatlarımızdan monitör tuttuğumuz aparata birleştirme parçamız. Sonra burada vidalarımız, alyans anahtarlarımız var. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Buralar çok battı. Ben şimdi bir etrafı toplayayım. Devam edeceğim. Evet, şimdi arkadaşlar şu gördüğünüz e, çıkıntılı yere ben montajımı yapacağım. E, yaparken de telefonu sabitleyeceğim. Nasıl yapıldığını hep birlikte görelim. Etrafı topladım. Sonra monitörümüzün bu arka kısmına vidalarımız var. Bunlarla sabitleyeceğiz. Sizin de vardır. Hadi başlayalım o zaman. Evet, şimdi montajı yapmadan önce birleştirmemiz gereken parçalar varmış. Onları kullanma kılavuzundan baktım. Montaj kılavuzundan pardon. Bu iki parçayı alıyorum. Böyle birleştiriyorum. Sonra bunun içinde şurada bir vidası var. Oradan vidayla sıkacağım. Evet, şöyle oturtturduğumuzda bu kısımda bir tane vida görüyoruz. Şu büyük olan muhtemelen bunun vidası. Ben bunu buraya koydum.
Şurada bir tane küçük alyansımız var. Bu buna küçük geldi. Şurada bir tane büyük alyansımız var. Onunla şu şekilde montajımızı şöyle birazcık şey yapalım. Sıkalım. Bunu herkes yapabilir. Tamam. Fazla da sıkmayalım, kırılmasın. Bu kısmı hallettik. Bu kısım oldu. Sonrasında bir bakalım. Arkadaşlar sonrasında şöyle bir parçamız var. Bu parçayı zaten monte etmiştik. Bunu buradan geçiriyorsunuz. Şuradan yüksekliğine göre ayarlamanızı yapabiliyorsunuz. Buna destek olsun diye şuradan şöyle güzel yapmışlar. Kemer gibi düşünün. Şimdi bunu masaya monte edelim. Şimdi masanın uç kısmını çekemiyorum. Çekemediğim için de nasıl monte edeceğimi gösteremedim. Ama sizin için masanın çekebildiğim kısmına bir demo montaj gerçekleştireceğim. İlk önce şu kısmı şöyle ayarlıyoruz. Ne kadar gelirse. Baktık. Biraz boşluk var. Sonra ben bunu bir üst kademeye aldım. Baktık. Tamam. Sonra şuradan ayarıyla oynuyorsunuz. Şöyle. Sonra şunu şu alttan sıktığınızda bu buraya sabitlenecektir. Açıyor muyum, kapatıyor muyum? Bir dakika, anlayamadım. Gayet sağlam duruyor. Güzel petleri de var. Zarar vereceğini düşünmüyorum masaya. Şöyle bayağı güzel oldu. Şimdi ben bunu arka tarafa montajını yapacağım. Şöyle tekrardan söküyorsunuz. Şu söktüğünüz zaman zaten elinize geliyor. Şimdi arkadaşlar bunu yaptım. Çok zor oldu. Aşağıdan sıkabileceğim yer yoktu. Orada da ayak varmış. Orayı sıkamadım. Böyle yan koydum. Bakalım nasıl olacak. Şimdi onun geri kalan parçalarının montaja geçiyorum.
Bakalım. Şimdi kitapçık böyle. Bunu da göstereyim. Buradan kendiniz yapabilirsiniz. Eğer delikli bir yer varsa delik açıp alttan aparatını sokup öyle de yapabilirsiniz. İlla kenarına tutturmanıza gerek yok. Şimdi gerisi basit. Zaten tık tık. Bunu buraya tutturacağız. Bunu buraya tutturacağız. Şurasını da monitöre bağlayacağız. Şöyle göstereyim. Belki kaybedenler vardır. Şimdi buranın montajına geçelim. Evet. Şimdi arkadaşlar şu kısım, şu şekilde olan kısmın şu kısmı aşağıda kalacak. Götürüyorum. Monte etmeye çalışıyorum. Geri çıkıyor. İçinde bir şey mi var? Onu bilmiyorum. Ya da bu böyle mi kalacak? Böyle kalacak herhalde. Tamam. Hmm. Sonra onun orada vidası varmış. Onu sıkacakmışım. Nasıl sıkacağım ki? Arkada kalıyor ya. Tamam, onu da sıkalım. Arkadaşlar şimdi arkasındaki vidayı buldum. Bu kendi üstünde geliyormuş zaten. Şimdi biraz alyansla, küçük alyansla bu vidayı sıkacağım. Aldım. Sıktıkça artık dönmüyor oradan. Şimdi gelmiyor. Tamam, gayet güzel. Şimdi arkadaşlar şu aparatımız var. Bu aparatımızı buraya takıyoruz. Şöyle taktık. Bunun şuradaki alyans sıkma yeri var ya. Buraya da sıktığımızda burası birbirine kilitlenecek.
Şöyle sıktım. Tabi bunları fazla sıkınca dönmüyorlarmış. Biraz esnetmem lazım. Tamam, bunu da sıktım. Gayet güzel. Şimdi şöyle genişten bir alalım. Böyle bir monitör tutacağımız oldu. Şöyle duvara sıfır olan yerler için konuşayım. Ben özellikle alırken dedim ki duvara sıfır eğer olursa sıkıntı yaşar mıyım? Yani bence sıkıntı yok. Duvarı şöyle sıfırlanıyor. Şunu şöyle döndürürseniz mesela çok güzel şöyle yandan ekranınız olabilir. Şunu yaptım. Şimdi bunu şurayı, şu kısmı şuraya bağlayacağım. Şimdi onun için monitörü biraz sökmem lazım. Söküp tutacağım. Bunu muhtemelen yaparken sizinle çekemeyeceğim. Yaptıktan sonra göstereceğim. Arkadaşlar bu kısmı sökmem bayağı uzun sürdü. Şimdi burayı söktükten sonra şuraları sökeceğim. Ee, bunu da aynı şu şekilde şuraları geliyor ya. Şu şekilde üstten oturtturacağım. Aşağıya da monteleyeceğim. O şekilde yapmışlar. İçine de birer tane lastik koymuşlar. Şimdi ben monte ederken onları da size göstereceğim. Şimdi arkadaşlar şu lastikleri koyuyorum. Bunun da şöyle çıkıntılı yerleri var. O çıkıntılı yerleri üst tarafta olacak şekilde yerleştiriyorsunuz. Ama üsttekileri sıkmıyorsunuz. İlk önce alttakileri montaj edip sonra üsttekileri sıkarsanız sizin için daha rahat olacağını düşünüyorum. Evet, montajımızı gerçekleştirdik. Şu şekilde monte ediyoruz. Şöyle olacak. Sonra bunu alıp yerine takacağız şimdi. Şimdi bunu monte ediyoruz. Hı. Tamam. Arkadaşlar bu şekilde yine montajımızı gerçekleştirdik. Şimdi şöyle göstereyim.
Şimdi bunu ben sıkıyorum. Şuradan ki buraya bir sabitlensin. Şöyle yaptık. Bunu fazla sıkmayalım. Çünkü bu sefer sağa sola dönmekte sıkıntı yaşanabiliyor. Şöyle. Şimdi bunu aşağı yukarı nasıl oynatacağız? Şunu şöyle gösteriyorum. Şimdi bu böyle kaldı. Şimdi şunu şöyle bastırdığımda şöyle bastırdığımda yukarı geri geliyor şöyle. Arkada bunun da bir vidası var. Alyans. Şurada mıydı? Onu da oradan sıktığımız zaman bir bulursam halledeceğiz. Bulamadım. Bu biraz daha sertleşecek. İstediğiniz yerde kalacak. Gitmeyecek. Evet arkadaşlar, bunun da ayarını buldum. Şu kısmı artı ya da eksiden yaparak sertliğine ve gevşekliğini ayarlayabiliyorsunuz. Burada kullanım kılavuzunda da bahsetmiş. Şimdi ben kurulumu bitireyim. Size bir de en son haliyle o şekilde göstereyim. Evet, şimdi arkadaşlar gayet böyle oldu. Arkayı da gösteriyorum. Şöyle istediğim açıda durabiliyor. Masayı böyle yapabiliyorum. O zaman şunu şöyle kenara alayım. Bunu böyle kaldırabiliyorum. Şu istediğim duruyor. Döndürebiliyorum. Şöyle salladım. Kullanım bu şekilde. Bunun ayarları var. Hemen onu da göstereyim. Kapatıyorum. Öncelikle şuradan gene bir ayar yapabiliyorsunuz. Şuradan bir ayar yapabiliyorsunuz. Şuradan bir ayar yapabiliyorsunuz. Herkese hayırlı uğurlu olsun.